Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili İkizler Burcu için 2025 Nisan ayına niyeten bir tarot okuması yapacağım. Yoğunluktan dolayı videolar biraz gecikti arkadaşlar. Siz 30 günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz ikizler ise niyet alabilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili İkizler Burcu için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? İtibar ve yükseliş. Neyi hafife alırsan onunla sınanırsın. Kibre kapılma ve bu hayatta neyle meşgul olursan ol en iyisini başarmaya niyet et. Senin küçük gördüğün işin ya da görevin dosdoğru yaparsan ruhunu yükseltir. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Şeytan kartı, şoker kartı ve bir kart daha çekelim. Değnek onlusu. Şimdi onlu vadelerden bu yana sizi yoran, sizi yıpratan, sizi sıkışmış bir enerji içerisinde bırakan, sizi zincirleyen, tutsak eden bir durumdan özgürleşeceksiniz sevgili İkizler Burcu. Şimdi şeytan kartı Satürn tarafından yönetilir ve değnek onlusu da Satürn tarafından yönetilir. Satürn sınanmaktır, sınavdır arkadaşlar. Burada bir sınavı geride bırakacaksınız. Bir sınanmayı geride bırakacaksınız. Kendinizi daha huzurlu hissedeceğiniz, daha böyle içsel huzuru derinden hissedeceğiniz bir döneme gireceksiniz. Özellikle de 10 Nisan itibariyle. Evet, çok güzel etkilerle başladık sevgili İkizler Burcu. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Aslan Adam, Değnek Şövalyesi ve Ermiş kartı, bir de kule kartı. Evet, size burada hayal kırıklığı yaşatan, size gözyaşı döktüren, belki de sizi aldatan bir kişiden alacağınız büyük bir özür adımı olacak. Bu kişi ermiş kartıyla beraber yoğun enerjilerde sizi düşünen, size adım atmak isteyen ama bunun için doğru zamanı bekleyen bir enerji içerisinde. Özellikle de Koç, Yay, Aslan, bir de Başak Burcu etkili biri olabilir. Bu kişi Aslan Adam kartıyla beraber yaptığı hatanın farkında, hatalarının farkında ve büyük bir pişmanlıkla atacağı bir adım içerisinde olacak size karşı.
Kupa beşlisi, tılsım altılısı, değnek ikilisi, tılsım şövalyesi ve imparator kartı. Şimdi değnek altılısı. Burada bir zafer enerjisi var sevgili ikizler burcu. Özellikle de beşli ve altılı vadelerden bu yana kaybettiğiniz bir iş, kaybettiğiniz bir para, kaybettiğiniz bir fırsatı tekrardan yakalama, tekrardan başarma, tekrardan dengeye getirme enerjisi var. Özellikle de bir para kaybı yaşadıysanız, bir aldatılma, bir kandırılma neticesinde olabilir, haksız yere işten çıkarıldıysanız bununla ilgili bir hak ediş arayışı içerisinde, mücadelesi içerisinde olabilirsiniz. Yani kaybettiğiniz bir hak edişle ilgili bunu tekrardan kazanma enerjileri içerisinde olacaksınız. Özellikle de Boğa burcu baskın olmakla beraber Oğlak, Boğa, Başak etkili güçlü bir erkekten alacağınız maddi bir destek var sevgili İkizler Burcu ve bu daha çok beklediğiniz bir para, beklediğiniz bir destek. Özellikle de Eylül ayından bu yana beklediğiniz bir durum olabilir. Gelecek olan destekle beraber, gelecek olan nasiple beraber siz hayatınızda yeni bir düzen enerjisine geçeceksiniz. Yani burada büyük bir borcun bitmesi, büyük bir sorundan kurtulmak, kendi işinizi kurmak, kendi işinizi büyütmek, para ve iş kapınızla ilgili büyük bir kurtuluş ve rahatlama enerjisi var. Gelecek olan büyük bir destekle beraber. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Evet, ölüm kartı. Şimdi ölüm kartı arkadaşlar bitiştir, sonlanmaktır. Büyük bir değişim, dönüşüm enerjisini de temsil eder. Bakar mısınız? Akabinde gelen tılsıması. Özellikle de bir süredir çalıştığı yerde maddi manevi verdiği emeğin karşılığını alamayan arkadaşlar, bir türlü istediği huzuru yakalamayan arkadaşlar, gelecek olan bir iş haberiyle beraber siz bir işi sonlandırıp yeni bir işe başlamak için adım atabilirsiniz. Yani burada ölüm kartı aynı zamanda şunu temsil eder. Sizi yıpratan, sizi yoran, size fayda sağlamayan bir durumun, bir düşüncenin, bir davranışın, bir düşünce kalıbının bitmesi ya da onun değişip dönüşmesi enerjileriyle karşı karşıya kalacaksınız. Ölüm kartıyla beraber içsel olarak büyük bir değişime gideceksiniz. Özellikle de 13 Nisan itibariyle. Adalet kartı, Aşıklar kartı, Değnek yedilisi, Değnek dörtlüsü ve büyücü kartı. Şimdi sevgili İkizler Burcu, bir ayrılık sürecinde olabilirsiniz. Bir hukuksal süreçte olabilirsiniz. Burada bitiyor arkadaşlar. 7'li vadelerden bu yana 7 ay, belki de 7 yıllık süreç dahi olabilir. Verdiğiniz bir mücadele sonunda bitiyor. Burada bir hukuksal sürecin bitmesi, tamamlanması ve bununla beraber sizin için bir devrin kapanıp yeni bir devrin açılması enerjisi var. Hayatınızda yepyeni bir oluşum sürecine gidiyorsunuz. Bu hukuksal sürecin bitmesiyle beraber bu sizi zincirleyen durumun, tutsak eden durumun bitmesiyle beraber çok mücadele etmişsiniz ama hiçbir zaman yolunuzdan, mücadelenizden vazgeçmemişsiniz. Yani burada sadece hukuksal olarak verdiğiniz bir mücadele olmamış. Aynı zamanda kişi ya da kişilere karşı verdiğiniz bir mücadele de olmuş. Ve burada daha çok kendi çevrenizden, kendi ailenizden, bunu sadece çekirdek aile olarak almayın. Amca, dayı, hala, teyze gibi büyük aile de alabilirsiniz. Aynı zamanda bu kişi ya da kişilere karşı verdiğiniz bir mücadele olmuş ki burada ruhsal anlamda oldukça sizi yıpratan bir sürecin artık bitmesi ve hayatınıza dair yeni çok güzel bir oluşum enerjisi var sevgili İkizler Burcu. Kılıç Kralı, Kılıç Beşlisi, Değnek Altılısı ve Dünya Kartı. Yurt dışı bağlantılı bir niyetiniz varsa oraya gitmek, yerleşmek, eğitim almak, işinizi oraya, ya orada büyütmek, genişletmek gibi burada bir zafer enerjisi var. Elinize geçecek olan bir sonuç evrağı ile beraber. Yani burada büyük bir zafer var arkadaşlar ve siz bu mücadeleyi beşli vadelerden bu yana veriyorsunuz. Her ne kadar çevrenizden sürekli eleştiri, sürekli iyi niyet adı altında böyle hani yapamazsın, edemezsin, şöyle böyle gibi yorumlar almış olsanız da siz büyük bir kararlılıkla verdiğiniz bir mücadelenin, ki bu daha çok yurt dışı bağlantılı bir niyetiniz, bir isteğiniz, bununla ilgili büyük bir zafer elde edeceksiniz sevgili İkizler Burcu. Yani burada hayatınıza dair büyük değişimlerin, büyük dönüşümlerin olacağı ve size fayda sağlamayan, hizmet etmeyen durum ya da durumların biteceği, içsel anlamda kendinizi huzurlu hissedeceğiniz bir dönemde olacaksınız sevgili İkizler Burcu. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.